Erkan'a. Erciyes Boru'ya da bir bakalım. Erciyes. Evet. Erciyes diyorum ben hep. Erciyes. Evet. Erciyes Boru. Güzel düşmüş değil mi? Ama tam düşmemiş işte. Yani en kötü yerine düşmemiş. Şimdi buradan çok düştü diye bütün paranızı bağlamayın sakın. Daha düşebileceği yeri var gözüküyor. Ama buradan tepki yapacak, para kazandıracak. Yani bir miktar da alınabilir buradan. Ee, yani tepki yapacak, para kazandıracak filan. Şimdi ben e, söyleyeceğim size piyasa aralığını. Ona göre hareket edersiniz. Bakın ben çok önceden çizmişim bunun analizini. Bu şu anda hala bak ne demişim? Burada demişim. Bak en kötü yere gelmiş, tepki yapmış. Görüyor musun analizi? Analizi görüyorsun değil mi? Desteğe düşmüş, tepki yapmış. En kötü yeri neresi? Şurası. Düşmemiş oraya. Ee, hatta buraya düşmüş, bir daha tepki yapmış. Bir daha düşmüş, bir daha yapıyor. Şimdi bu hissenin aşağının önlemini alın. Biraz baskı var. Hala düşebileceği yeri var. Yukarıda da tepki beklenir. O da piyasa aralığında dalgalanıyor. Hani çok pahalı mı? Değil. Ee, ama bir yere gideceğim de demiyor. Pahalı bir hisse de değil. Yani pahalı derken çok, çok pahalı değil. Ucuz değil, bedava değil yani de. Çok pahalı bir hisse değil, öyle söyleyeyim. Hissenin aşağıda hala kaybettirebileceği bir takım seviyeleri var. O seviyeler yüz liraya kadar olabilir diyor. Yani aşağıda piyasası yüz liraya kadar. Yukarıda da hani yukarıda iyi seviyesi de iki yüz lira. Yani yüz iki yüz bandında bu hisse. Piyasası bu. yüz lirayla iki yüz lira bandında. Elinde olan varsa iki yüz liraya kadar yükselir bu. iki yüz lirada malını azaltsın. Eğer yeni alacaksan da acele etmeden yüz liraya kadar toplarsın. Olay bu. Yani alıcı ve satıcıya göre değişir bu iş. Şimdi sen alıcıysan sen toplayacaksın yüz liraya kadar. Ama adamın elinde malı vardır. O da satacaksa sen de iki yüz lirayı bekleyeceksin. Yani görmüş gerçi satmak lazımmış. Bir daha görürse iki yüz liralar civarından biraz malının büyük kısmını senin azaltman lazım. Niye? Hissenin piyasasını zaten yüz lirayla iki yüz. iki yüz liradan mal tutmak çok doğru değil. yüz liraya tekrar düşer, oradan yerine koyarım demek daha mantıklı. Hani toplayıcı olmak. iki yüz liradan verip aşağılardan tekrar toplamak daha mantıklı. Ve Erciyes Boru'da ben şunu gördüm. Bir süre buralarda oyalanacak. Biraz zaman alabilir. Ondan sonra tekrar yükselişe geçecek. İyi yerlere gidecek. Ne zaman gider? Yine Eylül, Ekim, Kasım aylarında bulabilir. Yani önümüzdeki sonbahar aylarını bulabilir. Ona bir şey diyemem. Yazın gitmeyebilir çünkü. Yazın sıcakta gitmez yani. Evet. Hacim düşeceği için borsada gitmeyebilir. Şimdiden hazırlık yaparsınız, toplarsınız. Bera demişler. Bera'ya da bir bakalım.